Biz olmuşuz köle. Düşük maaşa köle.
Yani yükselir ama düşmez burada ya.
Geçtiğimiz günlerde açıklanan orta vadeli programın ardından kamuoyunda haftada dört gün çalışma sisteminin geçileceği yönünde haberler yayılmaya başladı. İddialara göre yeni modelde üç gün tatil olacağı konuşuluyordu. Milyonlarca çalışanı ilgilendiren bu iddia kısa sürede büyük yankı uyandırdı. Ancak Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi söz konusu haberi yalanladı. Merkez tarafından yapılan yazılı açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Bazı basın yayın organlarında ve sosyal medya mecralarında yer alan haftada dört gün mesai iddiası gerçeği yansıtmamaktadır. Yetkililer orta vadeli programda böyle bir uygulamaya yer vermediğini açıkça ifade etti. Ancak tartışma bitmiş değil. üç gün tatil fikri hala kamuoyunun gündeminde. T V iki yüz altmış dört ve Medyabar muhabirleri bu iddiayı Sakaryalılara sordu. Kimileri fikri desteklerken kimileri bunun iş verimliliğini düşüreceğini savundu.
Anladım. Yani memurlar hariç diğer iş gücünde çalışan arkadaşlar için iyi olabilir ya. Yani ben de daha önce öyle özel şirketlerde çalışmışlığım var. Hani memurlar hariç derken o arkadaşlar yatıyor açısından değil de bizlerin resmi işlemlerini yürütebilmesi için yani dört gün biraz kısıtlı gibime geldi. Fabrikalar aynen daha iyi olabilir ya.
Çok güzel olur. İnsanlar biraz daha rahat eder. Yani sonuç olarak burada Sakarya'da herkes asgari ücretle çalışıyor. Yani üç gün tatil insanları biraz daha rahatlatır. Ama insanlar biraz daha rahat eder.
Haftada dört gün çalışmak bana mantıklı gelmedi. İşte iyi bir şey değil. İnsanlar daha çok tembelleştirir diye düşünüyorum. Olmaması lazım. Her şey Avrupa bizim idolümüz, önderimiz değil. Kendi yaşantımız var, kendi kültürümüz var. İnsanlar ne kadar boş bırakırsa refah seviyesi demeyeyim de o kadar çok tembelleşirler. Yani ekonomiye zararı olur mu olmaz mı onu bilmem ama e, kendilerine de zarar olur. Başka açıdan düşünürsen e, farklı iş imkanları olabilir. Hani dört gün orada çalışırım, başka günler başka yerde çalışırım. Öyle de düşünülebilir.
Yani yükselir ama düşmez burada ya. Sanmıyoruz. Düşse güzel olur ama sanmıyorum düşeceğini. Özellikle memurlarda düşer ama bizde düşmez. Biz işletmeciyiz. Biz de sanmıyorum düşeceğini.
Ben de düşeceğini pek sanmıyorum. Şu ana kadar denilip de yapılanı çok olduğunu görmedim. Olacağını da düşünmüyorum.
on saat ile on iki saat arasında çalışıyorum. Ben haftanın beş günü çalışıyorum. Hafta sonlarım izinli. Yani dört gün çalışırsa daha iyi olur yani bizim için. Sektör olarak da daha iyi olur yani. Tembelliği olacağını zannetmiyorum ve daha iyi olacağını düşünüyorum yani. Yurt dışında da bu tür şeyler yapılıyor. Bence daha iyi olur ya ülkemiz için de.
Çalışan gençlerimiz için de iyi olur, insanlarımız için de iyi olur. Bence güzel bir uygulama.
İnsanlar ailesine, arkadaşlarına daha fazla vakit.
Tabii, daha vakit ayırır. Sosyal olarak daha çok zamanları olur. Çoluğuna çocuğuna zaman ayırabilir. Bence olur. Bizim insanlarımız köle gibi çalışıyor kardeşim. Biliyorsun bu ülkede yani. Asgari ücretle yirmi iki bin liraya on iki saat, on üç saat, benim bildiğim on dört saat çalıştıran yerler var. Avrupa'da öyle değil. Ben Avrupa'yı da dolaşan insanım. Biz olmuşuz köle. Düşük maaşa köle. Daha fazla konuşabilirim de gerek yok yani. Her şey ortada Türkiye'de. Çünkü işveren yirmi iki bin liraya uzun yani uzun saat çalıştırmak ister. Ee, Türk milleti olarak zihniyetimiz böyle.
Az para verelim, çok çalıştıralım. Emek hırsızı.
Benim açımdan güzel olur. Ben e, sevinirim. Tabii çok hoş olur. E, yapabilirlerse gerçekten tebrik ederim. Ama bu şöyle bir e, duyum da aldım. Sadece memurlara yönelik olduğu söyleniyor. İşçilere ve e, fabrika çalışanlarına ve belediye çalışanlarına böyle bir şey olmayacağı söyleniyor. E, burada bir ayrımcılık olduğunu da düşünüyorum. Olacaksa herkes olsun. Yani olmayacaksa da e, hiç kimseye olmasın. Yani yani biz de <laughs> yani bundan faydalanma e, düşüncesi içerisindeyim yani.
Yo, bence e, tatil olmasın çünkü zaten e, iş gücü zayıf. Yani insanların bence çalışması gerekiyor para kazanması için. Yani bence beş gün iyi yani. Ben çal- Cuma günü tatil olmasın bence.
Bence iyi olur ya herhalde. Niye olmasın ki? Cuma günü kutsal cuma olsun.
Ee, ya şöyle, bilim ve teknoloji açısından çeşitli sorunlar yaşıyoruz. Bu yüzden yani milletimizi bir tık daha e, yatmaya teşvik etmek ne kadar yani ülkemiz açısından sağlıklı olur bilemiyorum. Ha, ben de e, yani çok çalıştım yani iş olarak. Bu yüzden tabii ki tatlı bir şey. Ama e, ülkemiz açısından iyi olacağını düşünmüyorum.